RNA'ların genel özellikleri. Önce RNA'nın keşfinden bahsedelim. 1956 yılında keşfedildi. RNA yani açılım olarak ribonükleik asit isimle isimlendiriyoruz ve nükleotitlerden oluşan tek zincirli bir polinükleotittir. Şimdi her nükleotitte tabi biliyorsunuz DNA'da deoksiriboz şekeri vardı. Burada artık riboz şekeri var. Fosfat ve azotlu organik baz var. Azotlu organik bazda kendine özgü urasil var. Mesela timin yok burada. Adenin ve sitozin DNA ile birlikte ortak ama urasil sadece RNA'ya ait bir organik baz olduğunu söyleyebiliriz. Yine burada nükleotitler fosfodiester bağlarıyla birbirine bağlanıyor. RNA'lar DNA gibi kendini eşleyemiyor, onaramıyor ve DNA'daki genlere göre, şifrelere göre sentezleniyor. Peki RNA'lar hücrede nerede bulunuyor? Çekirdekte bulunabiliyor, sitoplazmada bulunabiliyor, ribozomun yapısında bulunabiliyor. Mitokondrinin ve kloroplastın, bunlar gelişmiş organellerde hatırlayalım, çift zarlı, kendi DNA'ları var ve kendi RNA'ları da var. Prokaryot hücrelere baktığımız zaman sadece sitoplazmada ve ribozomda olduğunu görüyoruz. Evet, burada bir RNA gördüğünüz gibi tek zincirli yapısı görülüyor burada. Evet, şöyle şu şekilde sitozin, guanin, adenin ve urasil bazlarından oluşuyor. RNA çeşitlerimiz var. 3 ana RNA çeşidimiz var. Bir tanesi mesajcı RNA ya da mRNA olarak söyleyebiliriz kısaca. Taşıyıcı RNA ve ribozomal RNA olmak üzere. Bu 3 RNA çeşidi de sadece ve sadece protein sentezinde görev alıyorlar. DNA'dan aldıkları şifrelere göre protein sentezliyorlar ve genetik bilgiyi bu şekilde işleyebiliyorlar. Önce mesajcı RNA'dan başlayalım. Mesajcı RNA'nın görevi DNA'daki genetik bilgiyi ribozoma taşıyarak protein sentezine kalıp olmuş oluyor. Yani sentezlenecek protein için gerekli şifreyi DNA'dan alan RNA çeşididir diyebiliriz. En az bulunan RNA çeşididir, %5 oranında. Ne kadar protein çeşidi varsa o kadar da mRNA çeşidi bulunur. İhtiyaç duyulan protein sentezlendikten sonra hidroliz edilerek yıkılabilir. Ama bir proteine çok ihtiyaç varsa birkaç kere tekrar tekrar kullanılabilir. DNA'dan mRNA sentezlenmesi olayına transkripsiyon, mRNA'dan da bir polipeptit ve protein sentezi yapma olayına da translasyon adını veriyoruz. mRNA'da üçlü baz dizileri vardır. Bu üçlü baz dizilerine de şifreler oluyor bunlar tabii ki. Kodon yani mRNA kodonu adını veriyoruz.
Taşıyıcı RNA adından da anlaşılacağı gibi protein sentezi esnasında mRNA üzerinde uygun şifrelere amino asitleri taşıyor. Amino asitleri ribozoma getiriyor ve protein sentezi bu şekilde ilerlemiş oluyor. %15'ini hücrenin tRNA oluşturuyor. En az 20 çeşit tRNA var çünkü biliyorsunuz doğada 20 çeşit amino asit var. Her amino asit için en az bir tRNA vardır diyebiliriz. Tek zincirli olarak sentezleniyor ama daha sonra katlanarak şu şekilde gördüğünüz gibi yonca yaprağı şekline bürünebiliyor. O yüzden ara ara bakın hidrojen bağı içerebiliyor katlanmalardan dolayı. Burada tabii antikodon bölgesi var. Çünkü mRNA'daki şifreye uygun bir antikodonu olması gerekiyor. İşte bu antikodonlar da az önce mRNA'da biliyorsunuz şöyle bir şifre yazmıştık. Adenin, urasil, guanin şeklinde. Antikodonun bunun tRNA'da da ne olacaktır? Adeninin karşısına urasil, urasilin karşısına adenin ve guaninin karşısına sitozin gelecek şekilde gördüğünüz gibi tRNA antikodonu oluşturmuş oluyoruz. Protein sentezinde tekrar tekrar kullanabilirler. Üç üssü ucu da amino asitin bağlandığı yer olarak söyleyelim. Son RNA çeşidimiz ribozomal RNA ya da rRNA. Bu hücrede en fazla bulunan RNA çeşidi çünkü ribozomun yapısına katılıyor. %80 oranında bulunuyor. Burada tabii enzim görevi yapıyor. Peptit bağları, amino asitler arasındaki peptit bağlarını rRNA oluşturuyor. Bunların kurulmasını sağlıyor. Peki nerede üretiliyor? Çekirdekçikte üretiliyor. İşte rRNA artı proteinden oluştuğu için ribozomun alt birimleri, bu da yine nükleoprotein yapıda diyebiliriz. Alt birimler çekirdekten tabii sitoplazmaya geçiyor ve mRNA'ya bağlanıyor ve işlevsel ribozomu oluşturuyor. Protein sentezinin aktifleşmesi de ilk olarak gelecek olan AUG kodlu amino asitle yani metioninle olacak diyebiliriz. Evet, protein sentezinin yoğun olduğu hücrelerde ribozomal RNA ve çekirdekçik sayısı da fazladır.